Parçada numaralanmış cümlelerden hangi ikisinin yüklemi özne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklı bir eylemdir? Arkadaşlar öncelikle soruyu çözmemizi kolaylaştıracak bazı bilgileri hatırlayalım. Etken çatılı eylemlerde ıl, ın, ış veya laş dediğimiz yapım eklerinden hiçbiri yoktur. Bu eklerin ilk üçü fiilden fiil yapım ekidir. Laş veya leş eki ise isimden fiil yapım ekidir. Edilgen çatılı eylemlerde ise ıl veya ın dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden biri mutlaka vardır. Ayrıca edilgen çatılı eylemlerin yapanı yani gerçek öznesi belli değildir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümledeki yer tutar ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Yer tutmak bir deyimdir ve deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiildir arkadaşlar. Yer tutmak eyleminde ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri olmadığı için bu eylem etken çatılıdır arkadaşlar. İkinci cümledeki ışık tutar ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade de bir deyimdir ve aynı zamanda anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Işık tutmak fiilinde de yine ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri yoktur. Dolayısıyla bu eylem de etken çatılıdır. Üçüncü cümledeki yer verilir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Arkadaşlar bu eylem yer vermekten yer verilmek olmuştur. Yani edilgenlik ekini almıştır. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi edilgen çatılı bir eylemdir. Dördüncü cümledeki sebep olur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade birleşik yapılı bir fiildir. Arkadaşlar bu fiilde de yine ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri yoktur. Dolayısıyla bu eylem de etken çatılıdır. Beşinci cümledeki görülür fiili bu cümlenin yüklemidir. Bu fiil arkadaşlar görmekten görülmek olmuştur. Yani edilgenlik ekini almıştır. Dolayısıyla bu da edilgen çatılı bir eylemdir. Buna göre bizim cevabımız üç ve beş numaralı cümleler yani E seçeneği olur arkadaşlar.